İstanbul'da yabancı uyruklu öğrenci liseden atılmasından sorumlu tuttuğu okul müdürünü silahla vurdu. Ağır yaralanan okul müdürü hastaneye kaldırıldı. Özgür Yılmaz olay yerinde yayına hazır. Özgür, nedir haberin ayrıntısı?
Evet, öncelikle son dakika bilgisini paylaşalım. Okul müdürünü yaraladıktan sonra kaçan Irak asıllı 17 yaşındaki saldırgan YK yakalandı. Bir kez daha belirtmek gerekirse okul müdürünü ateş ettikten sonra, yaraladıktan sonra olay yerinden kaçan Irak asıllı Türk vatandaşı YK yakalandı. Şu sıralarda gözaltında, sorgusu devam ediyor. İşte bizler yayınımızı o saldırının gerçekleştiği okulun hemen önünden gerçekleştiriyoruz. Tabii ki saldırının ardından büyük bir panik ve korku yaşandı. Öğrenciler evlerine gönderildi. Aileleri buraya geldi, çocuklarını aldılar, evlerine götürdüler. Öğretmenler de evlerine gittiler. Olay nasıl oldu? Sabah saat 10.30 sıralarında okuldan atılmasından sorumlu tuttuğu okul müdürünün odasına gitti doğrudan öğrenci. Burada öğrenci olduğunu öğrendiğimiz Irak asıllı saldırgan YK öncelikle buraya geliyor. Aslında sabah saatlerinde kimlik gösterilmeksizin ya da içeriden birisinin onayı olmaksızın kimse içeri alınmıyor. Ancak 5 ay önce burada öğrenci olduğunu öğrendik. Arkadaşlarını göreceğini anlattı, söyledi buradaki öğretmenlere. Onlar da içeriye girmesine müsaade ettiler. Doğrudan üst kata doğru okul müdürünün odasına doğru yöneldi. Sonrasında okul müdürü İbrahim Oktugan'ın odasına girdi. Kısa süreli bir tartışma olduğu iddia ediliyor ancak bu bilgi net değil. Sonrasında yanında getirdiği silahla Oktugan'a doğru 5 el ateş etti ve Oktugan aldığı yaralarla yere düştü. Tabii ki silah sesini duyan öğrenciler, öğretmenler büyük bir panik yaşadı. Okul müdürünün odasına gittiklerinde İbrahim Oktugan'ı yerde kanlar içinde gördüler. Sonrasında hemen ambulansa ve polis ekiplerine haber verildi. Okul müdürü buraya gelen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Şu sıralarda Ok Meydanı'nda Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ameliyat altında olduğunu öğrendik. Hayati tehlikesi devam ediyor. Durumu ciddiyetini koruyor. Irak asıllı öğrenci kendisini buradan atılmasından sorumlu tutuyordu. Bu iddiayla İbrahim Oktugan'a silahlı saldırı gerçekleştirdi. Ancak bu öğrencinin başka öğretmenlerle de sorunu oldu, ciddi sorunları oldu. İşte bu nedenle ki şu anda yayın yaptığımız okul özel bir okul. Okul sahibiyle okul müdürünün görüşmesinde bu öğrencinin okuldan atılmasına karar veriliyor. 5 ay önce bu olay gerçekleştiriyor ve işte bunun ardından 5 ay sonra da işte o öğrenci buraya gelerek burada büyük bir dehşet anlarının yaşanmasına neden oluyor. Şu sıralarda okul kapalı.
Saldırıyı gerçekleştiren Irak asıllı YK'da gözaltında, sorgusu devam ediyor. Saldırıda ağır yaralanan okul müdürü İbrahim Oktugan ise ameliyatta hayat tehlikesi devam ediyor. Ayrıntılar bu şekilde.
Özgür Yılmaz aktardı.